Bu arada tabii o da var.
Galatasaray'ın sembolü diyor.
Mesela zaman zaman eleştirildiğinizi biliyorum. Ee, geçen sene olmasa bile önceki e, şampiyonluk yıllarında. Futbolcuyken de Okan Buruk dikin sürekli yani hemen kaleye gitmek isteyen bir oyuncuydu. Yani bu teknik adamlık felsefenize e, yansıdı mı? Mesela frenlemesi gerekirken veya oyunu kontrol etmesi gerekirken Galatasaray'ın zorluk çektiği, özellikle Avrupa'da çok yazıldı, çizildi.
Evet.
Bu konuda düşünceniz ne senin?
Oldu, evet, doğru. Yani zorluk çektiğimiz yerler. Ya oyuncu profiline göre de değişti aslında bu. Yani bazı e, ilk sene, ikinci sene, üçüncü sene farklı kadrolarla, farklı profillerle oynadık. Bazısı çok çabuk kaleye giden, gitmeye çalışan oyunculardı.
Gitmeyi istedi.
Bazısı daha çok yani topun bizde kaldığı.
Basmıyor.
Yani bunu geçen sene e, daha iyi yaptığımızı düşünüyorum zaman zaman. Özellikle ligin sonunu bu anlamda hem daha çok topa sahip, daha çok az pozisyon vere, veren bir takım olarak bitirdik.
İkinci yarısı. Evet.
Ya benim isteğim tabii ki, yani aslında benim isteğim bu değil, yani büyük takım oyunu istiyorum. Onun dışında e, farklı bir şey istemiyorum.
Coşkulu bir oyuncu.
Yani o gerçekten yani rakip yarı sahada oyunu oynamanız gerekiyor. Buna mecbursunuz, yani bu riskleri almak zorundasınız. Ona da doğru oyuncu profiliyle oynamak zorundasınız.
Biraz açayım mı bu bölümü? Mesela son iki sezonda ligde yetmişi aşkın maçta sadece üç mağlubiyet var. Beşiktaş, Hatay, Fenerbahçe. Bunu nasıl açı okumak lazım? Yani altmış yedi maçta yenilgiyle alakası olmayan,
Ben yani şey de çok önemli. Geçen bir şey vardı mesela, İstanbul dışında oynadığımız maç son yirmi maçın on dokuz galibiyet, bir tane beraberlik var. İstanbul dışından bahsediyorum yani.
nasıl okumak lazım bunu?
Yani o da mesela deplasmana gidip işte Anadolu'da yani hem seyirci, deplasman, hava şartları şeye rağmen gerçekten hep hep aynı oyunu oynamış bir Galatasaray var. Bence yani bizim e, en önemli özelliğimiz hep aynı oyunu oynuyoruz aslında yani.
Oyun ezberi oturdu artık.
İçeride, dışarıda hiç fark etmiyor.
Bir de zorlamadan kazanıyormuşsunuz gibi bir şey oluşuyor. Mesela son oynadığınız iki maça baktığımda ben Galatasaray birden ikinci vitese atmamış gibi geliyor. Ama üç sıfır bitiyor maçlar.
Evet. Özellikle son maç bu anlamda biraz daha rakibimizi de tanımıyorduk aslında. Rakibimiz de hiç maç oynamadığı için mesela Karagümrük'te beklemiyorduk.
Ön alan baskısı bekliyor muydunuz? <laughs>
Yani hazırlık maçları daha çok tekli karşılama yaptılar.
Ben yetmiş.
Biz ona göre böyle bir aslında antrenmanlarda tekli karşılamaya göre hazırlandık ama baktık daha önde oynadılar.
Ben çok ben de ben çok şaşırdım maç oyunu.
Maç öncesi aslında hocaları maçtan önce Galatasaray'a işte daha ön alanda baskı yapacağız deyince biraz soyunma odasında bunu konuşmuştuk aslında. Bazen tabii hocalar o tür açıklamalarda bunlara da yer verebiliyor. Ha?
İpuçları alıyor.
İpuçları onlardan alabiliyoruz.
Ama kulüp başkanı da şey demişti, beraberliği versinler biz stada gelmeyiz demişti.
E,
Ya o, o
Süleyman Hurma o da ters
E zaten öyle olsaydı yine öyle
gerçekçi yaklaşım.
<laughs> O da ters sarma yapmış yani.
olacaktı zaten. üç sıfır bile.
yumuşatıyorlar.
<laughs> Evet evet.
Hocam şunu soracağım. Az önce dediniz ya ön alanda oynayan e, büyük takım oyunu e, bu çok değerli.
Evet.
Ben Galatasaray taraftarının da bundan son derece memnun olduğunu düşünüyorum. Yani çok büyük bir kesiminin. Çünkü e, Sürekli gol pozisyonu üreten bir takım.
Evet.
Herkes bunu çok sever. Yani her takım taraftarı bunu ister. Şimdi e, Icardi ve Osimhen gibi e, dünya yıldızı iki oyuncunuz var. Bu ikisi birlikte oynayacak mı? Bunun için bir formül var mı? Üçlüye mi döneceksiniz? Çünkü geçen yıl bu ikisi olduğunda üçlü formülünü düşünebiliriz demiştiniz.
Ya ikisi geçen sene o ikisiyle ikisini de oynadık hem.
Üçlüye mi döneceksiniz? dört dört iki mi göreceğiz? Forvet arkası mı Icardi'yi görürüz bağlantı oyununda?
Evet.
Yani kafanızda ne var? Şampiyonlar Ligi'nde bu ikiliyi görebilir miyiz?
Evet. Ya geçen sene hem dört iki üç bir oynadık hem üç dört bir iki oynadık. Ee, ikisinde de bence başarılı olduk. Yani tabii Icardi sakatlandı daha sonra. Bence şu anda önemli olan Icardi'yi en hazır hale getirmek. Yani bu hafta tabii ki kısa bir süre yer aldı ama fiziksel olarak ve onu e, tabii ki bu mental gelişim çok önemli. Yani gol atması, golle başlaması bence onun e, özgüven anlamında çok önemli olacak onun için. E, onu fiziksel olarak geliştirip ondan sonra tabii ki bu kararları vereceğiz. Yani maç maç vereceğiz, rakibe göre vereceğiz. Yani lig maçı, Şampiyonlar Ligi burada e, farklı tabii ki kadrolarla çıkacağımız birçok hafta olacak. Burada hepsine doğru bir şekilde karar vereceğiz. Yani bir arada da oynayacaklar, e, ayrı ayrı da oynayacaklar. Yani bunlarla ilgili e, tabii ki önemli kararlar vereceğiz ama en önemli şey tabii ki burada takımın e, başarısı. Bu takımın başarısı için dediğim gibi maç maç bu e, bunları da doğru bir şekilde, yani sadece sistem üzerinden değil, e, ne oynayacaksın, oyun yapısı, rakibin oyun yapısı, buna göre de doğru bir şekilde karar vereceğimizi düşünüyorum. Benim için önemli olan oyuncularımın yüzde yüz hazır hale gelmesi ve yüzde yüz...
Ekim'in ortası diyorlar şey için, Icardi için
Efendim?
Milli, milli haftası sonrası.
Ekim'in ortası diyorlar yüzde yüz hazır olması için. Bayağı da vakit var yani aslında.
Yani şöyle, e, tabii ki o o kadar Icardi e, oynamak oynamak istiyor, oynayarak kendini geliştiren bir oyuncu.
Bekleyecek gibi gözükmüyor.
Yani bu hafta ilk defa e, tabii ki doktorumuzla konuştuk. Ona göre bir karar verdik. Bir on on beş dakikalık bir süre aldı. E, bundan sonra da tabii ki o sürelerle birlikte onu en e, fit halde hazırlamamız gerekiyor ki e, tekrar onun sakatlanmadan devam ettirebilmemiz için onun yani
Maksimum verim almak.
Onu da korumanız gerekiyor aslında.
kesinlikle yani o onun korumak çok önemli. Çünkü oyun içerisinde kendini koruyamayacağınız yerler olabiliyor. Normal ilk şeye çıktığınızda, bir maça çıktığınızda. O yüzden onun e, sürelerini arttırarak gitmemiz gerekecek.
Hocam o Icardi ile Osimhen'i yan yana gördüğümüz son maç, Karagümrük maçında çıkıyorum. Yani fit olarak gördüğümüz Tottenham maçı.
Evet. Tottenham maçıydı.
O Tottenham maçı Türkiye'de e, taraflı tarafsız herkese bu sene o kupayı Galatasaray alır Hissiyatı verdi.
Evet, çok önemli bir maç.
Yani o sebeple yani Osimhen'le Icardi'nin saha performansını e, birlikte çok e, özledi. Tadı damağında kaldı Galatasaray taraftarının.
Evet. Ya şöyle, orada tabii Icardi'nin daha oyun kurucu olarak gezdiği, Osimhen'in daha yine forvette kaldığı e, bir şeyde e, yani özellik olarak da buna daha uygunlar. Icardi bağlantı oyunda oynayabilen, onu geliştirdi çok. Bu hafta da mesela aldı, savunma arkasına bir pas attı. Yani terse sol, sağ, sol taraftan aldı sağa doğru.
Sol tarafa.
Yani bu bağlantı oyunu ve son pasları atabilen bir oyuncu. O yüzden onun o özelliğini de oyun içerisinde kullanmak bizim için değerli olacak.
Bir ana plan bu mu? Yani birinci önceliğiniz bu mu?
Ben de onu söyleyeyim.
Tabii şöyle, normal şartlar altında yani Haluk orada,
İdeal oyununuz bu mu yani?
Evet.
herkes sağlıklı, herkes formda, kimsenin cezası yok.
Tabii. Herkes fit, herkes sağlıklı.
Evet.
Ana planda Icardi Osimhen ya da maça göre mi?
Ben şöyle, demin de onu söyle, onu anlattım aslında. Yani bu, bu süreçte buna karar vereceğiz. Oyuncuların en yüksek performanslarını görüp, maçı görüp, takımı görüp transferlerimizi tamamlamamız lazım.
Tabii.
Yani bu konuştuğumuz aslında şeyleri yapabilmek için bir yandan da işte arka tarafta nasıl olacaksınız, e, o da önemli. Yani demin söylediğim gibi işte üç dört bir iki olabilir, yine dört dört iki olabilir. Farklı sistemler üzerine belki rakibin dizilişine göre de. Yani biz bazen rakip üçlü oynuyor. Biz de onları baskı yapmak için bazen biz de üç dört üç gibi dizilebiliyoruz. Yani rakibin dizilişine göre. O yüzden bu farklı şeyler içerisinde zamanı geldiğinde doğru kararlar vereceğimizi düşünüyorum yani.
Ama kuşkusuz herkes çok merak ediyor.
Burada
Yani Haluk'un dediği gibi bir kere hücum hattınız olağanüstü. Yani şu anda bile olan. Yani Mora, Morata gitti buradan. Yani Barış, Yunus, Sane, yani orada Sara'yı da oraya koyalım.
Sara.
Yani üç dört pozisyona altı yedi alternatif, bunları e, harmanlamak hak, hakikaten zor olacak yani. Bir de tabii siz kuşkusuz egolarla da e, uğraşıyorsunuz yani.
ya zor olacak ama ya şöyle e, burada tabii ki iyi oyuncunuz olsun yeter ki. Yani bence oyuncu olmaması daha kötü.
Evet. Bu iyi, tatlı bir şey değil mi?
Ha, oyuncu olmaması benim için en zor olanı o oyuncu olması. Yani bir şekilde çareler üret, üretebileceğiniz, çareler bulabileceğiniz, yani dediğim gibi maç maç kararlar verebileceğiniz şey sizin elinizde o zaman. Yani oyuncularınızla birlikte bu süreci doğru bir şekilde yönetmeniz gerekiyor. Sadece Şampiyonlar Ligi yok yani lig maçları da var. Şampiyonlar Ligi var. İkisini bir arada götürmek kolay olmuyor bir yandan.
Kupa var.
Planlamanıza göre en yüksek form seviyenizi nerede bulmayı umuyorsunuz takım olarak? Ve ve Okan Buruk olarak.
Şöyle bu tabii ki yani
<laughs> Haftaya Kayseri. <laughs>
bu tabii ki bu hani ilk haftalar biraz daha hazırlık döneminin devamı gibi geçiyor.
Evet, evet.
Ee, yani bence Eylül arası, milli takım arası sonrası Avrupa e, başlangıcı en yüksek olmamız gereken yer diye düşünüyorum.
Avrupa'da başlayacak sonra belli bir, bir ara
Yani çünkü
oraya yetişebilecek durumda mı? Yani olmanız gereken ne? Yani belki de herkesin fit olması, yeni gelenlerin adapte olması filan belki uzayabilir.
yani o o aralık da yani bir milli takım arası daha olduğu için yani, yani en azından bir kısmı milli takıma gidecek. Bir kısmıyla da siz tekrar çalışma imkanı yakalayacaksınız kalanlarla. Belki bir hazırlık maçı e, yapıp onların da yani en yüksek performanslarını görme şansımız olacak.